Size başarılı bir hayat dendiğinde zihninizde ne canlanıyor? Bir an durun ve o imgeyi gözünüzün önüne getirin. Zihninizin perdesine yansıyan o tabloyu dürüstçe inceleyin. Belki şehrin en yüksek binalarından birinde güneşin batışını izlediğiniz camla çevrili bir köşe ofistir. Belki son model, parlak bir arabanın sessizce kayıp giden direksiyonudur. Belki de binlerce kişinin sizi ayakta alkışladığı bir sahne, isminizin önündeki o havalı unvanlar, sosyal medyadaki takipçi sayınızın her saniye arttığını gösteren o küçük rakamlar, banka hesabınızdaki sıfırların her geçen gün uzamasıdır. Modern dünya, başarıyı sadece bir hedef olarak değil, adeta modern bir din olarak sunar. Tapınakları plazalar, ikonları C E O'lar, ilahileri ise motivasyon sloganlarıdır. Bu din size somut bir cennet vaat eder. Maddi zenginlik, toplumsal statü ve sonsuz bir hayranlık. Göz alıcıdır, arzu uyandırır, uğruna uykusuz geceler geçirmeye, sevdiklerinizi ihmal etmeye, hatta kendinizi unutmaya değer gibi görünür. Bize sürekli bu dinin ayinlerine katılmamız söylenir. Daha hızlı koş, daha yükseğe zıpla, daha çok kazan. Bu aynı zamanda devasa bir endüstridir. Başarı koçları, kişisel gelişim guruları, size yedi adımda zirveye çıkmayı vaat eden kitaplar, hepsi bu büyük yanılsamayı besler ve ondan beslenir. Peki bir an durup o tepsiye, o modern sunağa daha yakından bakalım. O parıltının ardında ne var? O tepsideki gerçekten altın mı, yoksa sadece ustaca yaldızlanmış, içi boş bir teneke mi? Manifestomuzda bir zihin işgalinden bahsetmiştik. İşte o işgalin en tehlikeli, en sinsi komutanlarından biri bu modern başarı tanımıdır. Çünkü bu tanım dışarıdan gelir. Başkalarının alkışlarına, onayına, hayranlığına ve hatta kıskançlığına bağımlı bir tanımdır. Değerimizi kendi içimizde değil, başkalarının gözündeki yansımamızda aramayı öğretir. Bu, bir ömrü başkalarının aynasında yaşamaktır. Kendi değerini başkalarının gözündeki yansımayla ölçen kişi ömrünü bir yankı olarak geçirir. Sesin aslı kendinde değildir. Sadece başkalarından yansıyanları tekrar eder. Beğeniler yükseldiğinde mutlu, eleştiriler geldiğinde mutsuz olur. Terfi aldığında değerli, işini kaybettiğinde değersiz hisseder. Hayatının kontrolü kendi ellerinde değil, hiç tanımadığı insanların parmaklarının ucundadır. Bu durum psikolojide dışsal denetim odağı denilen bir tuzağa dönüşür. Kişi hayatındaki olayların kendi kontrolünde olduğuna değil, dış güçler, şans veya başkalarının kararları tarafından yönetildiğine inanmaya başlar. Bu inanç derin bir çaresizlik ve kaygı doğurur. Çünkü başkalarının onayı gelgitler gibi değişkendir. Bugün sizi göklere çıkaran kalabalık, yarın en ufak bir hatanızda sizi yerin dibine batırabilir. Bu değişken zeminde bir kimlik inşa etmeye çalışmak, kumdan kaleler yapmaya benzer.
Her an bir dalganın gelip her şeyi yıkma tehlikesiyle yaşarsınız. Sosyal medya bu esaretin dijital panoptikonudur. Herkesin herkesi gözetlediği, yargıladığı ve puanladığı devasa bir arena. Ve bu arenada kendimiz olmaktan çıkıp en çok alkış alacak role bürünürüz. Bu ruhun en acı verici esaretidir. Çünkü başkasının alkışıyla yükselen onun sessizliğiyle düşmeye mahkumdur. Bu sahte başarının ikinci zehri tükeniş kültürüdür. Bize durmamanın, dinlenmemenin bir erdem olduğu öğretildi. Daha çok çalış, daha az uyu, durma, asla pes etme sloganları birer motivasyon sözü gibi sunulur. Oysa bu, ruhu ve bedeni öğüten bir değirmenin çark sesidir. Bizi birer insan olarak değil, birer makine, birer verimlilik birimi olarak görür. Makineler yorulmaz, makineler hissetmez, makineler sorgulamaz, sadece üretirler. Bu kültürün sonunda ulaşılan yer bir tatmin zirvesi değil, bir tükeniş uçurumudur. Sağlığımızı, ailemizle geçireceğimiz o değerli anları, bir dostla içilecek bir kahvenin huzurunu, bir kitabı sindirerek okumanın keyfini, hiçbir şey yapmamanın o yaratıcı dinginliğini, hepsini bu sahte başarı putuna kurban ederiz. Bu kültür, meşguliyeti bir statü sembolüne dönüştürür. Nasılsın sorusuna çok yoğunum, koşturuyorum cevabını vermek adeta bir övünç kaynağıdır. Boş vakit, bir lüks değil, bir verimsizlik, bir ayıp olarak görülür. Oysa tarih en büyük buluşların, en derin sanat eserlerinin ve en bilgece felsefelerin yoğun bir koşturmacanın ortasında değil, zihnin kendi haline bırakıldığı o sakin, boş anlarda doğduğunu gösterir. Tükeniş kültürü sadece bedenimizi değil, yaratıcılığımızı ve derin düşünme yeteneğimizi de tüketir ve en tepeye ulaştığımızı sandığımız bir gün bir de bakarız ki zirvede yapayalnızız ve daha da kötüsü o zirvenin tadını çıkaracak ne enerjimiz kalmıştır ne de sağlığımız. Başarıya giden yolun bir tırmanış değil, bir tükeniş olduğunu en acı şekilde anlarız. Zirveye giden yolda kendinizi tükettiyseniz vardığınız yer zirve değil, kendi enkazınızdır. Ve işte en büyük trajedi, anlam boşluğu. O parlak hedeflere ulaştığınızı hayal edin. O ofisi aldınız, o arabayı sürdünüz, o alkışları duydunuz. Herkesin size başardın dediği o an, içinizde bir ses yükselir. E, şimdi ne olacak? Tıpkı okyanusun ortasında kalıp susuzluktan ölmek üzere olan birinin tuzlu su içmesi gibi. İçtikçe daha çok susarsınız. Yıllarca uğruna koştuğunuz o hedefin size vaat ettiği o sonsuz mutluluğu getirmediğini fark edersiniz. Yazar Stephen Covey'in o meşhur metaforundaki gibi, hayat merdivenini büyük bir hızla tırmanıp en tepeye ulaştığınızda merdiveni yanlış duvara dayadığınızı anlarsınız. Bu, sahte altının en büyük kanıtıdır. Uğruna her şeyinizi verdiğiniz o parıltılı metal elinize aldığınızda değersiz bir taşa dönüşür.
Bu bir eve benzer. Dışarıdan bakıldığında her şey mükemmeldir. Pahalı mobilyalar, şık tablolar, kusursuz bir mimari. Ama evin içinde ne bir kahkaha sesi vardır, ne bir sohbetin sıcaklığı, ne de yaşanan anıların ruhu. Sadece soğuk bir sessizlik ve boşluk. Bu modern insanın en derin krizidir. Her şeye sahip olup hiçbir şey hissetmemek. Çünkü yolculuğun kendisi değil, sadece varış noktası kutsanmıştır. Ama varış noktasının içi boştur. Modern başarı her şeye sahip olma sanatıdır, anlam hariç. Peki bu sahte parıltılar çağında gerçeği sahtesinden nasıl ayıracağız? Mihenk taşımız bize ne söylüyor? Gerçek altının, yani gerçek başarının izi nasıldır? Mihenk taşında iz bırakan ilk ve en önemli şey iç huzurdur. İrfan geleneğimizin sekinet dediği o hal, bu pasif bir tembellik veya dünyadan el etek çekmek değildir. Tam aksine bu en büyük güçtür. Dışarıdaki fırtına ne kadar büyük olursa olsun, okyanusun derinliklerindeki o mutlak sükuneti kendi içinde taşıyabilme sanatıdır. Köklerini toprağın derinliklerine salmış asırlık bir ağaç gibi, rüzgar dallarını sallayabilir, yapraklarını dökebilir ama gövdesini yerinden oynatamaz. Gerçek başarı, dünyanın size ne sunduğuyla değil, sizin dünyanın sunduklarına nasıl cevap verdiğinizle ölçülür. Kriz anında sakin kalabilmek, kaosun ortasında adil düşünebilmek, övgüyle şımarmayıp yergiyle yıkılmamak. İşte bu, dış koşullara bağlı olmayan, kimsenin sizden alamayacağı bir başarıdır. Dünyanın en zengin, en güçlü insanı olabilirsiniz ama geceleri yastığa başınızı koyduğunuzda zihniniz bir savaş alanı gibi ise siz başarılı değil, sadece zengin bir mahkumsunuzdur. Mihenk taşında parlayan ikinci iz, ardında bir eser bırakmaktır. Başarı, hayatınız boyunca ne kadar topladığınızla değil, ne kadar dağıttığınızla, arkanızda ne bıraktığınızla ilgilidir. Mezar taşlarına unvanlar, maaşlar veya banka hesapları yazılmaz. Gerçek zenginlik, bankadaki değil, gönüllerdeki yerindir. Bir öğrencinin hayatına dokunan bir öğretmenin başarısı, o öğrencinin kalbinde bir ömür boyu yaşar. İşini adaletle ve sanatla yapan bir zanaatkarın başarısı, yaptığı eserde nesiller boyu devam eder. Çocuklarına para ve mülkten önce güzel bir ahlak ve sevgi mirası bırakan bir ebeveynin başarısı, dünyadaki bütün servetlerden daha kalıcıdır. Başarı, ben ne kazandım sorusunun bencil cevabında değil, bu dünyaya benden geriye ne kaldı sorusunun cömert cevabında gizlidir. Sakin bir göle atılan küçük bir taşın çıkardığı halkalar gibi, taş dibe batar ve kaybolur ama halkalar genişleyerek bütün göle yayılır.
Yaptığınız iyilikler, dokunduğunuz hayatlar sizden sonra da dalga dalga yayılmaya devam eder. Miras, banka hesabınızda bıraktığınız rakamlar değil, insanların kalbinde bıraktığınız yankıdır. Ve son olarak, belki de en önemlisi, mihenk taşındaki en parlak, en saf iz kendini bilmektir. Bizim geleneğimizin marifet dediği o yüce makam. En büyük başarı, insanın kendi zaaflarını, gücünü, sınırlarını, tutkularını ve bu dünyadaki varoluş gayesini bilmesidir. Yunus Emre'nin yüzyıllar önce söylediği gibi, İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Dünyanın bütün üniversitelerini bitirebilir, onlarca dil konuşabilir, en karmaşık teorileri anlayabilirsiniz. Ama kendinize dair bir fikriniz yoksa, öfkenizin nereden geldiğini, korkularınızın sizi nasıl yönettiğini, sizi neyin gerçekten mutlu ettiğini bilmiyorsanız, siz sadece bilgili bir cahilsinizdir. Bu, bir ömür süren bir içsel arkeoloji gibidir. Kendi içinizin katmanlarını sabırla kazımak, orada bulduğunuz hem hazineleri hem de korkutucu kalıntıları dürüstçe kabul etmektir. Kendini bilmek, insanın kendi içsel pusulasını bulmasıdır. O pusulayı bulduğunuzda başkalarının haritalarına veya alkışlarına ihtiyacınız kalmaz. Kendi yolunuzu, kendi doğrularınızla yürürsünüz. Ve bu bir insanın hayatta ulaşabileceği en büyük özgürlük ve en şaşmaz başarıdır. Öyleyse size sunulan o parlak başarı tepsisini reddedin demiyoruz. Hırslı olmayın, hedefleriniz olmasın demiyoruz. Sadece o tepsiye uzanmadan önce elinize kendi mihenk taşınızı, yani aklınızı ve vicdanınızı alın. Size sunulan her fikri, her hedefi, her vaadi o taşa sürtün. Size sunulan bu hedef iç huzurumu artıracak mı yoksa beni daha endişeli ve bağımlı birine mi dönüştürecek? Bu yolun sonunda arkamda gurur duyacağım bir iz, bir eser bırakacak mıyım? Bu tırmanış kendimi daha iyi tanımama, potansiyelimi gerçekleştirmeme yardımcı olacak mı? Başarı merdivenini tırmanmadan önce kendinize şu en temel soruyu sorun. Bu merdiven kalbimin yaslanmak istediği duvara mı dayalı? Unutmayın, en parlak görünen yollar her zaman eve çıkarmaz. Gerçek başarı dünyanın sizi alkışlaması değil, geceleri yastığa başınızı koyduğunuzda kendi vicdanınızın size fısıldadığı o sessiz takdirdir. O takdiri duyabiliyorsanız siz zaten başarmışsınız demektir.